Bodrum'da 52 promil alkollü olduğu belirlenen motosikletli park halindeki kamyonete arkadan çarparak yaralandı. Kaza gece saatlerinde Kıbrıs Şehitleri Caddesi üzerinde yaşandı. Cadde üzerinde Gümbet Kavşağı istikametine doğru seyir halinde olan MK idaresindeki motosiklet yol kenarında park halinde duran bir kamyonete arkadan süratli bir şekilde çarptı. Çarpma sonucu vücudunun çeşitli yerlerine darbe alarak yaralanan MK acılar içinde yerde kaldı. O esnada yoldan geçen diğer sürücüler ve çevredeki vatandaşlar yaralının yardımına koştu. Bir süre bilincini kaybettiği öğrenilen yaralı 112 acil sağlık ambulansı ile hastaneye kaldırıldı. Çarpmanın şiddetiyle sol bacağının döndüğü ve bacağında kırıklar olduğu öğrenilen kazazedenin tedavisini sürdüğü, hayati tehlikesinin bulunmadığı bildirildi. Yaralının yapılan kontrollerinde ise 52 promil alkollü olduğu belirlendi. Motosikletin de kaza sonrasında hurdaya döndüğü görüldü.